Dedim ya bir sohbet havasında yapacağız. Bir sabah uyansak, baksak ki raflarımızda Kur'an-ı Kerim kalmamış. Gökyüzüne kaldırılmış Kur'an-ı Kerim. Sonra az önce Kur'an okuyan hocam da buradan bilmiyorum. Hafızları çağırsak, hocam bir Kur'an oku desek, baksak ki hafızların zihninden de Kur'an silinmiş. Camilere gitsek Kur'an bulamasak, hafızların zihninde Kur'an bulamasak. Bir şey soracağım. Yeryüzünden Kur'an kaldırılsa Allah için hayatımızda ne değişir? Mesela şunu bir şey diyebilir miyiz? Ya Kur'an yeryüzüne kaldırılmış, artık yönetimimizi neye göre yapacağız Müslümanlar olarak? Zaten yönetimimiz Fransız laiklik hukukuna göre. Ya Kur'an yeryüzünden kaldırıldı, ticareti neye göre yapacağız? Ticaret adamları var burada, MÜSİAD'ın salonunda konuşuyoruz herhalde. Ticaretimizi neye göre yapacağız? Zaten ticaretin Alman borçlar hukukuna göre. Avukatlar var aramızda. Ya hukukumuzu neye göre yapacağız? Kur'an yeryüzünden kaldırıldı. Zaten hukukun İtalyan ceza hukukuna göre. Evlilik, aile meselesini neye göre yapacağız? Zaten onu da İsviçre medeni hukukuna göre yapıyoruz. Bir yerde zorluk yaşarız. Cenazede ne okuyacağız? Yasin suresi kaldırılsa cenazede ne yapacağız? Evet, bu zihninizde kalıcı olsun diye böyle söylüyorum. Kur'an'la, İslam'la olan ilişkimiz bu noktaya kadar gelmiş.